Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak destek olmalarını bekliyorum. Genel piyasa değerlendirmelerini yapacağız arkadaşlar. Avro grafiğiyle başlamak istiyorum. Özellikle avro tarafında endekslerde doların güçlendiğinden bahsetmiştim. Bu noktada 15.75 bölgesi kırıldı ve 15.43 bölgesine kadar bir çekilmenin çok normal karşılanacağını konuşmuştuk. Dün 15.65-15.70 seviyelerinden şu an 15.50 seviyelerine kadar bir çekilmeyi gördük. Hatta gün içerisinde 15.49 seviyelerinde yaşadığımızı elbette ki biliyoruz. Bu noktada arkadaşlar avro tarafında 15.43'ün bu bölgenin destek noktası olarak çalışmasının çok normal olduğunu bir kez daha görmüş olduk arkadaşlar. Aslında burası bir banttır. 15.43 dediğime bakmayın siz. 15.40-15.50 arasında herhangi bir bölge olarak görebiliriz bu bölgeyi arkadaşlar. Destek bulup buralardan yukarı yönlü gitmesini beklemek çok normaldir. Önümüzdeki günlerde ama doları hala güçlendirmek için spekülasyonlar yapmaya devam edilebileceğini düşünmekteyim. Dolar tarafına baktığımızda arkadaşlar durumların hiç de kolay beklenildiği ve görüldüğü gibi olmadığını her seferinde görüyoruz. Bu noktada grafik bizi yanıltmaz arkadaşlar. Grafiği daha önce kırdığımızı sizlere söylemiştim. Bu kırılan grafik alanında hareketler yapması çok normal karşılanabilir ve bu seviyede geri çekilişleri de ve geri çekilmelerden doğabilecek fırsatları da insanların ve kurumların bunu fırsata çevirdiğini bir kez daha sizlere söylüyorum. Lakin arkadaşlar burada öyle bir nokta var ki şimdi önümüzde FED toplantısı var. FED toplantısı olduğu zaman Türkiye piyasaları kapalı. Ben kaç gündür size söylüyorum ki bu hafta kapanışı yani yarın 14.87 bölgesini konuşmamız gerekiyor. 14.87 bölgesini konuşmadığımız sürece sıkıntı büyüyecek. İki tarafta da sıkıntılı süreç şöyle anlatabilirim arkadaşlar. FED tabii ki altını baskılayıp doları yükseltmek istiyor. Bunu söylemlerle devam ettiriyor. Ama söylemle bir yere kadar gider. Zaten 0.50-0.75 baz puan arası bir faiz artışı fiyatlandı. Bunun üstünde fazla bir faiz, önden yüklemeli faiz vesaire söylüyorlar. Sürpriz faiz kararları söylüyorlar. Piyasayı buna göre fiyatlıyorlar. Lakin beklenilenin fazlasını bir faiz artırabileceklerini ben düşünmüyorum. Bu yüzden hep söylüyorum ya, altın tekrar toplayacak, tekrar dönecek. Dolar zaten iğne atmaya devam ediyor. Yavaş yavaş yukarı yönlü hareketlerini devam ettiriyor. Artık Merkez Bankası'nın müdahalelerini net görmeye başladık. Zaten sıkışma büyüdükten sonra yukarı yönlü hareketi çok normal karşıladığımızı sizlere anlattım. Yani bugün yine aynı şeyleri tekrar ediyoruz arkadaşlar. Bunu biz bir ay önce de yaşadık, 3 ay önce de yaşadık. Hep bir noktaya gelir, kırılma noktasında bir sebep, haber, bahane bizim mantıkla arar ve bu bahaneyi bulduğu zaman, bu haber akışını bulduğu zaman nasıl yükseldiğini veya nasıl düştüğünü bilemezsiniz, anlayamazsınız bile. Tıpkı onslardaki geçenki düşüş ve tıpkı dolardaki süre gelen yükseliş atakları, hareketleri. Bunu yıl içerisinde dönem dönem yaşıyoruz ve yaşamaya da devam edeceğimizi sizlere uyararak söylemek istiyorum. Burada arkadaşlar dolarda dikkat etmemiz husus FED toplantıları ve bizim piyasamızın kapalı olması. Yarın özellikle Merkez Bankası 14.87 üzerine çıkmadan bir kapanış yapmayı hedeflediğini açıkça görüyoruz. Bu noktalarda bir kapanış tabii ki de sığ piyasalarda sığ hareketlilikleri devam ettirecektir. Yalnız arkadaşlar olası bir yukarı yönlü kapanışlarda sığ piyasalarda sert dalgalanmaları görebiliriz. Nasıl yani? Piyasalar kapalıyken özellikle Binance TR vesaire kripto para üzerinde Tether üzerinden alışveriş yapan kardeşlerimin yukarı yönlü atakları FED kararıyla beraber izlemesi çok normal karşılanır. Bir 40-50 kuruşluk normal piyasayla fark oluşursa bu bile büyük bir kar ve karlılıktır diyerekten insanlar oralardan bugünden aldığını yarın karlı şekilde satmayı planlayanlar olabilir. Tabii ki bu piyasada da hepsi mantık, hepsi stratejidir arkadaşlar. Stratejiniz yoksa zaten kazanmak için oldukça geridesiniz. Kazanmak ve yükselişleri zamanında görmek istiyorsanız tabii ki bu işin erbabı olacaksınız. Bu işin mutfağına bir şekilde gireceksiniz. Gecede gündüzde nerede olursa olsun haber akışlarını, televizyonu, dünya piyasasını takip etmeye devam edeceksiniz ve en azından başlayacaksınız hiçbir şey yapmıyorsanız arkadaşlar. Ezbere altın yükselecek demeyle altın yükselmez abi. Altın tamam yükselecek, bunu hepimiz biliyoruz. 1050 hedefimizi koyduk. Lakin bunun öncesinde 940 hedefinde sizlere koydum. 940 bölgesini aşamadığımız sürece düşüşleri normal karşılarım ve 940 bölgesi açılmadığı sürece kesinlikle gram altın almam dedim. Bak abi 1050 hedefim var lakin 940 açılmadığı sürece almam dedim. Çünkü düşüşler, oyunlar, tuzaklar böyle altın gibi ürünlerde özellikle altın ons kaynaklı düşüşleri yaşatırlar. Çünkü bu piyasa büyüktür. Büyüklerin oynadığı piyasada insanı öyle bir sallarlar ki 100 dolarlık bir düşüşü bile ben çok görmem. Lakin siz panikle zararla satarsınız, her zaman yanlışa düşersiniz diye öncesinden uyarmışım. 880 bölgesinden al demişim abi. Adam geçen 880 bölgesinden almamış. Gitmiş 940 bölgesinden alım yapmış. Yorumlarda görüyorsunuz. Siz de görüyorsunuz. Ya ben 940 bölgesinde kimseyi al demem. Yani arkadaşlar her şeyin bir mantığı var. Buradan 940'tan 880-890'lara düşen bir ürün 40-50 TL'ye düşmüştür. Yani ucuzlamıştır halk tabiriyle, yani biraz indirim vardır. Anladın mı? Anlatabiliyor muyum? Yani bu noktada özellikle bizim takip etmemiz gereken nokta bu fiyat aralıklarını, fiyat farklılıklarını kaçırmamamız gerekiyor. Düştüğü zaman parçala al, yükseldiği zaman sat, karını cebine koy, işini görsün. Bunu hep söylüyorum. Gram yükseltelim, gram yükseltelim, gram yükseltelim. Niye? Çünkü mantıklı olan budur arkadaşlar. Yoksa yarın yatırımlarınız biter, her şey biter. Kenara çekildiğimiz zaman hiçbir şeyimiz kalmaz. Bu kesinlikle yanlıştır, kesinlikle yanlıştır. Şimdi altının ons tarafını değerlendiren kardeşlerim azımsanamayacak derecede ciddi ölçüde var. Tabii ki burada 1880 bölgesinin aşağısında kaldığı sürece arkadaşlar 1850 bölgesine gider. 1850 hedefini biz daha 2000 dolar seviyelerindeyken konuştuk. Yani bu bölgeleri biraz geri çekilmesi normal abi. Bu altın ons dediğin şey Fed'e bağlı. Fed Ağzından çıkacak harfle, kelimeyle bunu oynatıyor. Oynatabiliyor mu? Elbette oynatıyor. Ama abi ya altın bu işte. Hani diyorum ya 1850 dolara düşse bile beni korkutmaz. Sadece biraz fiyatı ucuzlar, almak için sebep olur. Sonrasında tekrar bu FED kararından sonra yükselir abi. Hiç yükselmesin, bakın 1915'i sert kırıp 1950 bölgesine tekrar gelecektir. İlk hedefte, ilk atakta. Ama bunu ezbere söylemiyorum arkadaşlar. Bakın bu kesinlikle ezbere söylenmiş konular değil. Çünkü FED önden yüklemeli faizden bahsediyor. Önden yüklemeli faiz gelmediği sürece altın tekrar kıyı kıyı yükselip sonunda varacağı hedefe nihai olarak varacaktır. Bu noktaları atlamamak ve kaçırmamak gerekiyor. Yerinde net şekilde değerlendirirseniz mutlaka kazanmaya en yakın taraf siz olursunuz. Böylesi günlerde acele etmeden, sıkıntıya girmeden yavaş yavaş takip etmek her zaman faydanızadır. Faydanıza olmaya da devam edecektir. Gram gümüş tarafını yine alalım abi. 10,5 seviyesi bizim ana destek noktamız dedik. Ya ben 11 lira seviyesinden parçalı alınır dediğim zaman ya bırak hocam 11 lira gelir mi diyen arkadaşlar vardı yorumda. Bakın şu an 10,5 hedefimiz bile gelmek üzere. 10,5 hedefimize bile giden bir gram gümüş gördüğümüzü sizlere söyleyebilirim. Yani arkadaşlar bu piyasada olmaz diye bir şey yok. Nereden döneceği noktasında hep söylüyorum. Fed'in politika faizlerinde kararı farklı olur ve bizim Merkez Bankamızda sıkı para politikasına geçmediği sürece yükselecek abi. Bugün yükselmezse 3 hafta sonra yükselsin, 4 hafta sonra yükselsin ama yükselişlerin net geleceğini hep birlikte görüyoruz. Altın için 940 ilk hedefi koyduk. Nasıl abi? Nisan ayında geldi. Bugün geldiğimiz nokta ortada. Gümüş için söyledik 12 liranın üzerine çıkılacak. 12.30 seviyelerine kadar çıktık abi iki sefer. Bakın 12.30 seviyelerini gördük. Sonrasında tekrar bir düşüş geldi. Abi 12.30'dan almayacaksın işte ya. Bak 10.90'a düşmüş, 10.5'a gidiyor. 10.5'a düşse 11 lira yani düşmüş arkadaşlar. Bu noktada yükselme alanı oluşturabilir. Bu mantığı anlamak ve kavramak en doğru karar olacaktır. Ve şunu da eklemek istiyorum. Alırken de gaza gelip tüm paranızı almayın. Ya abi yarı paranızla ne kazanacaksanız onu alacaksın. Çünkü olası bir 50 kuruşluk düşüş daha bizi 10.40 bölgesine götürdüğü zaman elinizde alım yapacak miktarınız mutlaka olmalı. Yarın piyasayı yakından takip edeceğiz. Umarım güzel gelişmelerle hafta sonu bültenimizde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, selametle kalın, görüşmek dileğiyle.